Evet Nefterim, 2024 bize neler getirecek? Ben bir ışık rehberiyim. Nefertiti. 2024. Yeni yeni bilgilere açık olacağız. 2023'ü kapattık ya. O arada bütün kötülükleri bıraktık ya. Size yapılan bütün hatalar, sizi kuyuya düşürmeye çalışanların hepsini bir kuyuya siz tıkacaksınız. Diyeceksiniz ki sizin ağzınızdan çıkacak bütün kelimeler sizin için bir kanun niteliğinde olacak. Size kim ne yaptıysa, ne kuyu kurduysa hepsini göreceksiniz. O yüzden yeniden doğma zamanınız gelecek. Enerjinizi o yöne akıtacaksınız. O kadar ki yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır. Geçmişin zincirlerinden kurtulacaksınız. Sizin sözleriniz bir kanun niteliğinde olacak. Yani Nefertiti yeniden küllerinden doğacak. Bunları söylüyorsam eğer siz de aynısını yapacaksınız. O kadar ki kendinizi iç dünyanıza, köklerinize doğru yönelteceksiniz. Kendinizi o kadar değiştireceksiniz ki küllerinizden yeni bir ben doğacak. Yeni bir ben. Ben de kendim için söylüyorum. Yeni bir Nefertiti. Kinci, akrep, sokar. Uzak durun.